İstanbul'da 17 yaşındaki kız çocuğunu cinsel istismara maruz bırakan ve teyzesini de taciz eden cinci hoca Kenan Karabulak yakalandı. İstanbul Kağıthane'de dini sohbetler düzenleyerek şifa dağıttığını iddia eden 72 yaşındaki şahsın kendisinin daha önceden bazı din alimlerinin adını kullanıp onlar olarak dünyaya geldiğini, mahlukat olarak tabir ettiği cinleri gönderdiğini, bundan dolayı meydana gelen rahatsızlıkları çıplak olarak elle vurma tekniğiyle iyileştirdiğini öne sürdü. Dini sohbetlere katılan 17 yaşındaki kız çocuğu Kenan Kabakulak'ın söylediklerine inandı. Bir görüşmenin ardından Kabakulak çocuğu bir odaya kapatarak senin üzerinde cinleri alacağım diyerek cinsel istismara maruz bıraktı. Sakın ailene söyleme yoksa hastalanırlar tehdidiyle de çocuğa istismarı sürdürürken Kenan Kabakulak'ın bir süre sonra çocuğun teyzesini de aynı yöntemle kandırarak cinsel tacizde bulundu. Çocuk ve teyzesinin şikayeti üzerine gözaltına alınan şahıs cinsel istismar suçundan yargılanmaya başlandı. Şüphelinin 2014 yılında da tutuksuz olarak yargılanırken bu suçtan toplamda 27 yıl hapis cezası aldı. Şişli ilçesinde bir evde saklandığı öğrenilen Kenan Kabakulak yakalanarak gözaltına alındı, cezaevine gönderildi. Evet, kendisini şifa dağıtan hoca olarak tanıtıp aslında karanlığın ve istismarın da kendisi olan bir daha yakalandı. Kenan Kabakulak'ın hikayesi sadece bir sapığın değil, cehaletin, inancın istismarıyla birleştiğinde nelere yol açabileceğinin de sarsıcı bir örneği. Cin çıkarma, manevi dokunuş gibi güven veren kelimelerle kurulan bu çürümüş düzenin arkasında dini referansları alarak zayıf ve savunmasız insanları hedef alıyorlar. Dahası bu kişinin 2014 yılında 27 yıl hapis cezası almasına rağmen bugüne kadar elini kolunu sallayarak dolaşıyor olması adalet sistemine dair ürkütücü zafiyetleri ortaya koyuyor. Saklandığı evde değil, saklandığı boşluklarda yıllarca korunmuş biri bu. Ve belki de en ürkütücü olan bu adam tek değil. Onlar gibi, onun gibi onlarca, yüzlerce cinci, şifacı kisvesi altında çocuklara, kadınlara, inançlara saldıran insanlar hala toplumun içinde dolaşıyor ve biz de buna inanıyoruz ya da siz de buna inanıyorsunuz. Bu sadece bir haber değil. Bu toplum olarak yüzleşmek zorunda olduğumuz bir utançtır da aynı zamanda. Ve ancak adaletin gerçekten işlediği, cehaletin değil bilginin ve vicdanın egemen olduğu bir toplumla bu karanlıklar ancak ve ancak aydınlatabilir.